Oğlum gel bakalım, bugün baba oğul gün değil mi? Evet oğlum. Oğlum ne istiyorsun? Ben kruvasan istiyorum baba. Abisi bize kruvasan verir misin? Tabii ki. Al bakalım küçük bey. Benim adım Burak. Al bakalım Burak. Ben de şuradan bir poğaça alayım. Teşekkürler. Oğlum burada mı oturayım? Yok baba, diğer tarafta. Şu masada olur. Tamam oğlum, pasta yiyecek misin? Bak masada pasta da varmış. Olur babam ama ilk önce hemen yiyorum baba. Çok güzelmiş baba tadı. Oğlum ben de bir ay şurada kahve şeyi var. Şunu şuradan <laughs> uzanayım da alayım. Hı, geri de koyalım. Oğlum kahve çok güzel. Ne doğru, sen içemiyorsun. Bak kahve nasıl tadı? Çok güzel. Büyüyünce ben de içeceğim değil mi? Evet içeceksin oğlum. Tamam baba, dışarı çıkalım mı oğlum? Hadi gel. Bak burada amca oturuyormuş. Merhaba amca. Merhaba Burak. Nereden biliyorsun adam, az önce şurada konuşurken duydum. Ha, tamam. Gel baba azıcık dışarıya oturalım. Hı, tamam. Hadi gidelim.